Kaldı. Bu da kaldı. Bu da öyle. Şimdi başkanımızın aracıyla çekeceğiz bu arabaları. Bir yerde Unimog çıkıyor.
Hemen yarın bir bizi taktırıyorum bu.
Ver. Bir daha versene aynısını. Aynısını bir daha versene. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kubilay yeri. Bizimkilerin hepsi zaten hemen koştular buraya. Bir tane aracımız yolda kaldı diye bütün ekip seferber oldu şu an.
Ya çekme beni, çekme.
Niye çekmeyeceğim? Yandan çekiyorum. YouTube'a yükleyeceğim.
Abi oradan atar bence. Yani öyle bir şey yok.
Başkanımız çekecek şimdi.
Abi direksiyon çok, direksiyon, direksiyon abi.
Aldık. Çıkacak şimdi. Aynen. Çıktı arkadaşlar. Çıktı ya. Yani bizim ekibimizin yarı yolda kalma şansı sıfır ya şu an. Bu bizim atom karıncamız beyaz olan. Normalde her yere çıkar. Ama maalesef şimdi işte bir ara kalmış burada. Şu arada kalmış. Ama aldık. Bir de Duster'ımız var. O da geliyor. Usta az daha geri. Usta biraz daha geri. Tamam. Çıktı arkadaşlar. Zıplaya zıplaya çıktı yani. Ya bu yol çok çamurlu. Normal yani bu arabaların böyle. Ya üstümü, her tarafımı çamur ettin Kubilay yeri. Döndüm. Kaldı orada. Bak.
Devrim Bey geliyor, Devrim Bey geliyor. Arkadaşlar Subaru'yu görüyorsunuz. Ya Subaru'nun inanılmaz bir gücü var. Gerçekten öyle. Zaten bunun yolda kalabileceğini düşünmüyorum. Bak bak şimdi olaya bak. Subaru'ya bak. Subaru şovu izleyin. İşte Pajero geliyor. Ekibimizin en çılgınlarından bir tanesi. İnanılmaz güzel bir rengi var. Bakın nasıl çıkacak şimdi. Şimdi Ümit arkasından <laughs> koştu. Bunu ittirecek herhalde. Pajero çıkamadı ya. Çıktı arkadaşlar, çıktı. Ee, bu dağlarda da zaten bizden başka araç kalmadığına göre. Ben Deniz, Hülya, Pajero'nun bir şeyi var. Şu an geri geri kayıyor. İbrahim abi ne oldu ya? Şu an çok geriye gidiyor hızını alması için herhalde.
<laughs> Yani Subaru'nun e, hastası olduğumu biliyor kendisi. Devrim abi bu konuda gerçekten çok güzel araç kullanıyor. Gerçekten geçen hafta sosyal medya aracı olarak onu kullanmıştım. İnanılmaz derecede bir hızı var. Bakın arkadaşlar, sadece izleyin. Beni ezmez inşallah. Yani hangi araba bu şekilde dans ediyor acaba bu çamurda? Çok merak ediyorum. Ya inanılmaz bir zevki var. Şuna bakın. İnanılmaz güzel ya gerçekten. Yani ee, bu araba gerçekten bence bu işlemler için daha uygun gibi geliyor şu an bana yani. dört çarpı dörtler falan filan ama yani dediğim gibi bu araba kendi başına bir canavar ya. Gerçekten kendi başına bir canavar. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkmaya çalışıyorum ama yol çok kötü. İnanın bu sosyal medyanın videolarını çekmek de pek kolay değil. Ay.